Sezon başında adı Beşiktaş ile anılan Portekiz Süper Ligi ekiplerinden Benfica'nın formasını giyen Angel Di Maria katıldığı bir programda Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho hakkında ilk kez duyacağınız ifadeler kullandı. Aynı zamanda milli futbolcularımız Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün takım arkadaşı olan Arjantinli Yıldız bu sezon çıktığı on dört maçın sonunda takımına beş gol iki asistlik katkı sağladı. otuz altı yaşındaki oyuncu geçen yıllara rağmen futbol severleri mest eden bir performansa imza atarken her geçen gün futbol arenasında da daha sevilen bir figür haline geldi. YouTube kanalı Clank'a konuk olan tecrübeli oyuncu Jose Mourinho'nun isteğiyle iki bin on iki bin on bir sezonunun yaz transfer döneminde Benfica'dan Real Madrid'e transfer olmuştu. Real Madrid'e ilk gittiği günlerde yaşadıklarını anlatan Angel Di Maria, "Çocukluğumdan beri her zaman sol kanatta oynadım. Real Madrid'e gelene kadar bu böyleydi. Cristiano Ronaldo diğer tarafta oynuyordu ve benim kendime yeni bir yer bulmam gerekiyordu. Sonunda sağ tarafa geçtim ve bu hoşuma gitmeye başladı. Orada kendimi çok rahat hissetmeye başladım ve kariyerim boyunca sağ kanatta oynamaya devam ettim." Sözleriyle o günlerini anlattı. Real Madrid'in geniş kadrosundan dolayı sağ kanatta oynamak zorunda kaldığını belirten otuz altı yaşındaki Yıldız, "Mourinho bana bir şey söylemek zorunda kalmadı. Sol tarafta oynamam imkansızdı. dört üç üç sistemiyle oynuyorduk ve sol tarafta yer bulmam zordu. Karim Benzema ve Gonzalo Higuain forvet oyuncularıydı. Mecburen sağda oynamam gerekiyordu. Yeni bir yönümü keşfettim ve içeriye doğru keserek oynamaya alıştım." Sözleriyle o günleri anlattı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho hakkındaki görüşleriyle röportajına son veren Angel Di Maria Portekizli teknik adam hakkında, "Mourinho inanılmaz bir insan. Oyuncularını sonuna kadar yüzde yüz savunur. Sen yüzde yüzünü verirsen o da sana hayatını verir. Üç çok güzel yıl geçirdik. Onun hakkında olumsuz söyleyebileceğim hiçbir şey yok," dedi. Di Maria, Jose Mourinho ile olan birlikteliğinde üç kupa kazandı. İkili birlikte İspanya La Liga, İspanya Süper Kupası ve İspanya Kupası şampiyonluğu yaşadı.